Hola, tarot eğitim videosu serisine hoş geldin. Bugün üçüncü dersteyiz. Eğer bir önceki dersleri izlemediysen izlemeni tavsiye ediyorum. Fakat e, ben tarot eğitimi almak istemiyorum. Ben sadece kişilik kartımı hesaplamak istiyorum. Yıllık kartımı, yılımın nasıl geçeceğini ve ruh kartımı hesaplamak istiyorum diyorsan da yine doğru videodasın. Fakat bu hesapları sadece majör arkana kartlarına göre hesapladığımız için de e, kartların anlamlarını bu videoda vermeyeceğim. Bir önceki videoya gidip kendi kartının anlamına bakabilirsin. O zaman kişilik kartıyla başlayalım. Kişilik kartımız bizim dışarıdan nasıl göründüğümüzü söylüyor. İnsanlara nasıl bir imaj çizdiğimizi ve dış dünyadaki kendi rolümüzü söylüyor. Ruh kartı da bizim ruhumuzun ne istediği, hayattaki amacımızı, eğer reenkarnasyona inanıyorsan da e, reenkarnasyonla e, bir ge- önceki geçmiş yaşamdan getirdiğimiz karmik bağı da söyler. Eğer ki inanmıyorsan, sadece bu dünyadan ibaretiz diyorsan da e, geçmişte yaşadıklarınla e, şu anki tecrübelerin, yine aslında geçmişte yaşadığımız karmik dersleri de bize yine ruh kartımız veriyor. E, hayatta ne olmam gerekiyor, ruhum ne istiyor ve hayattaki amacım ne? Ruh kartımız yine bize verecek. Yıllık kartımız da aslında yıl içerisinde neler yaşayacağımızı söyleyecek. Şimdi bir önceki videoda anlattım. Bir önceki videoda Majör Arkana kartları vardı. Yani tarotun en önemli kartları sıfırdan başlayan yirmi bire kadar devam eden yirmi iki tane kartımız var. Fakat kişilik kartı, ruh kartı ve yıllık kartı hesaplamasında e, sıfırı almayacağız. Çünkü sıfır joker ve sıfır bir kişiliği söylemiyor aslında bize. E, ve kişilik kartıyla başladığımızda kişilik kartı da birden yirmi bire kadar olan sayılardan bir tanesini verecek. Peki nasıl hesaplayacağız? Örnek veriyorum, doğum tarihin ayın birinde. Sadece doğum günün olan tarih senin kişilik kartın. Örnek veriyorum, benim doğum günüm yirmi dördünde ve yirmi dördü, yirmi dördü sayamadığımız için iki ve dördü topluyoruz ve altı ediyor. altı da aşıkları veriyor. Yine bir örnekle vereyim. Ayın birinde doğmuş birisinin kişilik kartı birdir, yani büyücüdür. Ayın ikisinde doğduysa azizedir. Ayın üçünde doğduysa imparatoriçedir. Ayın dördünde doğduysa imparatordur. Yani kişilik kartı bu şekilde devam ediyor. yirmi ikisinden sonra e, kendi arasında toplanmaya başlıyor. İşte yirmi ikisinde doğduysa iki artı iki dörde indiriliyor. Yani yirmi bir, e, yirmi bire kadar okey ama yirmi birden sonrası kendi arasında toplanması gerekiyor. Olay bu kadar basit aslında. Kendimden örnek vermem gerekirse benim kişilik kartım altı, yani aşıklar.
Aşıklar kartı İkizler Burcu'nu temsil ediyor ama ben İkizler Burcu değilim. Ben Boğa Burcu'yum. Bu yüzden de burçlarla hiç alakası yok kişilik hesaplamasının. Çünkü hiçbiri doğru çıkmayabilir. Ee, o kartın anlamı evet İkizler Burcu ama e, kişilik kartında ve ruh kartında bununla alakalı hiçbir konu yok. Bunu da söyleyeyim. E, sadece kartın anlamına odaklanmak gerekiyor bunu hesapladığımız zaman. Şimdi ben Aşıklar kartına, kişiliğine sahip olan birisi olarak ne meslekler yapabilirim? Aşıklar kartını bir düşünün. Bir önceki videoda anlattım zaten. Aşkla ilgili işler yapabilirim. Danışmanlıklarla ilgili işler yapabilirim. Aşıklar kartı ruhsaldır. Aşkı sever, sevgiyi sever. Dışarıdan görüne, görünüş olarak da uyumlu görünebilirim. İnsanlar benim enerjimi sevebilirler. Benden ilişki tavsiyesi isteyebilirler ki zaten biliyorsunuz tarot konusunda da hep ilişkilerle alakalı açılımlar yapıyorum ve bu durumda beni çok seviyorlar. Ee, ve e, dışarıdan bakıldığı zaman belki daha kısmetli birisi olarak gözüküyor olabilirim. Ee, ve bunlar benim normal astrolojik doğum haritamda da var. Jüpiter'le Venüs kavuşumum var mesela yedinci evimde. Kısmeti açık bir insanım aşk konusunda. Ee, sonrasında eğer kişilik kartın bir çıkarsa o zaman liderlik yapman gereken bir iş ya da dışarıdan böyle e, dış dünyadan insanlar seni çok lider görüyor olabilir. Ee, ondan sonra çok yaratıcı gözüküyor olabilirsin. Eğer Azize ise, eğer ikinci kartsa, eğer kişilik kartın iki ise o zaman dışarıdan gizemli gözüken birisi olabilirsin. Bu enerjiye sahip birisi olabilirsin. Ama dediğim gibi e, burçlarına çok takılmaman gerekiyor. Anlamları daha önemli olacak. Senin kişiliğinde yer alan şeyler olacak. Ruh kartına geldiğimizde doğum tarihinin bütün rakamları kendi içerisinde tek tek toplanır ve ruh kartı elde edilir. Ruh kartında şöyle bir değişkenlik var ki yirmi bire kadar hesap yapamıyoruz. iki ile on arasında hesap yapabiliyoruz. Yani ruh kartımız Azize kartından kader çarkına kadar olan bir kart olabilir. Biri neden hesaba katmıyoruz veya sıfır Joker'i niye hesaba katmıyoruz? Joker zaten sıfır, etkisiz eleman gibi düşünebilirsin. Biri de yaratıcı olarak aldığımız için, hani Joker'in yaratıcısı demiştik ki hikayenin, e, kahramanın hikayesinde, kahramanın yolculuğunda. O yüzden de e, biri de hesaba katmıyoruz yaratıcı olarak aldığımız için. Yani bizim ruhumuz Azize'den başlıyor. E, ruhumuz, ruh kartımız Azize olabilir, ruh kartımız İmparatoriçe olabilir, ruh kartımız İmparator olabilir, Aziz olabilir. Kader çarkına kadar giden kartlardan bir tanesi bizim ruhumuzu temsil ediyor olacak. Peki gelelim yıllık hesaplamaya. Yıllık hesaplamada yine doğum tarihimizi topluyoruz. Fakat e, bu sefer doğum tarihimizi, işte bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum mesela. bin dokuz yüz doksan sekiz yerine iki bin yirmi beş yazıyorum. Yani iki bin yirmi beşteki, e, zaman dilimini görmek istediğim için kendi doğum tarihimi topluyorum. E, işte yirmi dört, e, iki, dört, sıfır, dört ve E, iki bin yirmi beşi topluyorum. Kendi arasında bütün rakamları topladıktan sonra çıkan sayı yirmi bir ve yirmi birin altında olması gerekiyor. Mesela benim yıllık hesabıma göre iki bin yirmi beşi hesapladığımda burada on dokuz yani güneşi veriyor. Ee, ve güneş kartı benim iki bin yirmi beşimin sembolü olacak. Nasıl olacakmış? Demek ki pozitif olacakmış, güzel olacakmış, mutlu olacakmışım iki bin yirmi beşte. Fakat, e, şöyle bir detaydan da bahsetmek istiyorum. Yıllık kartı hesaplarken iki bin yirmi beşe hesapladığımızda ben yirmi dört Nisan doğumluyum mesela. yirmi dört Nisan'da, e, benim yıllık kartım, e, başlıyor. Yıllık dönemim başlıyor. Yani bir Ocak'ta başlamıyor benim yıllık dönemim. iki bin yirmi beşim nasıl geçecek dediğimde, e, iki bin yirmi beşin en başından itibaren almıyorum. Mayıs'ta doğduysan Mayıs'tan itibaren alman gerekiyor. Şubat'ta doğduysan Şubat'tan itibaren alman gerekiyor. Yani iki bin yirmi beşin hesabı doğduğumuz günden sonra başlayacak aslında. Bu arada birçok tarolog farklı, e, yöntemler kullanabiliyor. İşte kimisi direkt doğum tarihini alıyor, hepsini kendi içerisinde topluyor. Mesela ben o şekilde yapmıyorum. Bütün rakamları kendi içerisinde topluyorum ve, e, benim en çok sonuç aldığım buydu. Danışanlarıma anlattığımda ve en çok gerçekten etkisini gördüğüm, işte ruhun böyle istiyor, yılın böyle geçecek dediğimde kesinlikle doğru sonuçları veren hesaplama buydu. Aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum. Numeroloji kitabı, e, var elimde ve buna da uygun olduğunu da gördüğüm için e, kesinlikle doğru hesaplamanın bu olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kartların anlamlarını bir önceki videoda anlattım. Yani kendi karakterinize uyarlamanız gerekiyor. İşte benim kişiliğim eğer ki üç ise, imparatoriçe ise ben nasıl bir kişilikte olabilirim? Aa, ben çok güzel bulunan birisi olabilirim dışarıdan. Ben çok güzel gözüküyor olabilirim. Aa, ben çok iyi bir anne olabilirim. E, dişil enerjim çok yüksek olabilir. Ben çok sanatsal, çok yaratıcı olabilirim. Direkt o anlattığım anlamları kendi üzerinizde, e, yapmanız gerekiyor. Bir şey daha ekleyeceğim. Özellikle ayın on beşinde doğanlar sakın üzülmesin. İşte ben dışarıdan şeytan gibi mi gözüküyorum? Çünkü e, şeytan kartını veriyor on beşinci kartımız ve eğer ki kişilik kartın on beş ise ve şeytan kartına sahipsen de bu senin kötü bir insan olarak gözüktüğünü göstermiyor. Söylemiştim zaten. Şeytan kartı birazcık böyle dışarıdan lüks de gösterebilir. Dışarıdan maddi olarak iyi birisiymiş gibi de gösterebilir. Biraz takıntılı da gösterebilir. Ya da işte, e, sen beni manipüle mi ediyorsun da dedirtebilir ama şeytan liderdir. O yüzden lider de gözükebilirsin. Çok iyi bir lider de olabilirsin. Eğer liderliği doğru kullanırsan, parayı doğru kullanırsan çok zengin de olabilirsin. O yüzden kendinize kendi yorumlarınızı katabiliyor olmanız gerekiyor. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bana abone olmayı, desteklemeyi unutma. Görüşmek üzere.